Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar sizi bu klana bekliyoruz. Bu klana gelirseniz bizim için çok iyi olur. Gördüğünüz gibi oyuncularımız da aktif. Ayrıyetten bir de klan savaşlarında şu şekilde birinciliğe doğru oynuyoruz. Şimdi sizin önünüzde de savaş atalım. Bakalım ne yapacağız. Aramızda katılmak isteyen arkadaşlar varsa YouTube'dan yorum atarak veya direkt klana gelerek de buradan da şey yapabilirsiniz. Bütün üyelerimiz YouTube'dan geldi arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun. Ya bir topluluk yapalım kendimiz, bir topluluk ailesi falan oluştururuz burada, birlikte oynarız. Bizim için daha iyi olur. İlk destemizi seçelim. Rakip bekleniyor. Hemen havai fişeğimizi bırakalım. Şu koç birincisini önden atacağım. Güzel bir savunma yaptık. Elektrodevimizi bırakalım. Arkasına havai fişeği bırakalım aynen. Güzel bir rüzgar attık. Hemen yan taraftan açılalım arkadaşlar. Şövalyemiz rahatlıkla tutacaktır. Hem evrimli şövalyeyi de evrimli şövalyeye geçelim. Klana gelecek olan arkadaşlar eğer gelirlerse çok seviniriz. Yani tanımadığınız klanda duracağınıza, bilmediğiniz bir klanda olacağınıza gelin birlikte oyun oynayalım. Hem aktif şekilde hem de güzel eğlenceler yaparız ileride. Oyun eğer tutarsa klan. Birlikte eğleniriz. Bence gelmeniz daha iyi olur. Hemen havai fişeği de bırakalım, desteklesin. Direkt hatta 3 tacı oynayacağım ya buradan. Hiç diğer kuleyle uğraşmayalım.
Şu şekilde kasırgayla hepsini şuraya toplayalım. Ve 3 tacımızı çektik arkadaşlar. İlk oyun win. İkinci destemizde de şu kartımızı alalım. Şöyle bir goblin fıçısı atalım. Hata yaptık. Çok kötü bir hata yaptık. Keşke şeyi atsaydık orada. Ama rahatlıkla alacağım bence, sorun değil. Rakibin destelerini de gördük. Cadı çok güçlü olmuş ya. Oyunda cidden cadı bayağı bir güçlü olmuş. Mezarlık goblinini atıp kart çevirelim arkadaşlar. O değil. Rakibimiz biraz sevinsin. Güzel bir zamanda attık. Şimdi şuraya ejderimizi bırakacağız. %100 atak yapacak. Dev goblinini de bırakalım. Teşekkürler. Ejderi kuleyi vurdurursak tamamdır zaten. Bence savunmaya geçsek daha iyi olacak. Balon bekliyorum arkadaşlar. Balonu gelecektir illa. Teslim mi oldu yoksa acaba öylesine mi söylüyor? Hayır, teslim olmamış. Balonu neden kullanmıyor onu anlamadım. Ejderhayı atmamı mı bekliyor acaba? Tamam ya, oyun bitti.
Beklenen balon geldi ama bence kart atmaya bile gerek yok. Çok gereksiz bir yerde attı. Ve direkt saldırılarımızı yapalım. Yine bir 3 şey çekebilirsek çok güzel olur. Alma ihtimalimiz var. Şunu da vuralım. Hadi be ya. 2 saniye daha geçse çok güzel olacaktı. Bu şekildeydi arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sizi klana bekliyorum. Gelirseniz çok sevinirim bu arada cidden. Şimdi diğer destelerle de oynasam yine kazanacağım da klan maçları fazla izlenmiyor bence. Şimdi onları oynamaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Oyundaki destem de şu şekilde arkadaşlar. Sizce destem nasıl? Kart deste iyi mi yoksa kötü mü? Yorumlarınızı bekliyorum.